Programımızın açılış konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Kalkınma Ajansları Genel Müdürü Sayın Barış Yeniçeri'nin kürsü teşriflerini arz ediyorum. Buyurunuz Sayın Genel Müdürümüz.
Malumunuz olduğu üzere kalkınma çok boyutlu ve çok sektörlü bir kavram. Bu çerçevede bakanlığımız ve kalkınma ajansları olarak kimi zaman bir inovasyon merkezinden, kimi zaman bir tekstil atölyesinden, kimi zaman ise bir zeytin bahçesinden başlayarak şehirlerimizin kalkınma hikayelerine katkı veriyoruz. Bunu yaparken terzi usulü her bölgemize özel stratejiler geliştiriyor ve her sektördeki kamu, özel kesim ve sivil toplum kuruluşu ile yakın bir şekilde çalışıyoruz. Bu çalışmalarımız ile tüm bölgelerimizin potansiyelinin hayata geçmeye başladığını görüyor ve daha motive bir şekilde faaliyetlerimize devam ediyoruz. Kalkınma Ajansları ailesi olarak politika tasarımından uygulamaya kadar gerçekleştirdiğimiz faaliyetlerin bütün aşamalarında iletişim ve işbirliğinin gerekliliğine ve önemine yürekten inanıyoruz. İşbirliği ve iletişim zaten kalkınma ajanslarının en temel kuruluş amaçlarından birisi. Bu buluşmayı bu açıdan da çok kritik buluyoruz. Diğer taraftan yaklaşık 10 yıllık bir deneyime sahip ajansların yeni ekonomi modelimiz çerçevesinde ülkemizin kalkınmasına nasıl daha fazla katkı sağlayacağına dair bugün başlayacak ve 3 gün sürecek toplantılarda siz değerli misafirlerimizin, yönetim kurulu üyelerimizin ve ajans çalışanlarımızın yapacağı değerlendirmeler ve geri bildirimler ajansların bundan sonraki 10 yılının şekillenmesi açısından bizim için çok kıymetli. Kalkınma ajanslarımızın yönetim ve kalkınma kurullarında görev yapan kıymetli üyelerimize ve ajanslarımızın uzmanlık birikimine güveniyoruz. Kalkınma ajanslarının daha etkin hale getirilmesinin ülkemizin kalkınma sürecinde bölgelerimizin katkısını daha da artıracağına inanıyoruz. Bu oturumla başlayacak ve 3 gün sürecek Kalkınma Ajansları Değerlendirme Toplantısının organizasyonunda emeği geçen bakanlığımız ve kalkınma ajansları personeline ve özellikle de Ankara Kalkınma Ajanslarımıza teşekkür etmek istiyorum. Bu vesileyle bütün misafirlerimize kıymetli katılımlar için şükranlarımı sunuyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Genel Müdürümüze konuşmalarından ötürü bizler de teşekkürlerimizi sunuyoruz.